Lan önümde bot öldü lan.
Şeyli. Ne? Kanka boş ver, boş ver onu.
Bot öldürdü lan.
Botu boş ver. Çocuklarını düşün. Kalkanlılar var. İşliyoruz. Are you ready? Are you ready my little friend?
Number one priority. Safety is number one priority. <laughs>
<laughs> Are you ready my Russian friend? Kanka senin zırhın niye yetmiş beş?
Kanka öncelikle zırhını giy. Kalın giy.
Kanka indir şunu indir. kırk dokuzlu geçir üstüne. Sessiz gideceğiz.
Kalın giy.
Lan tek giy giy.
Kalın giy.
Giy.
Dur.
Bodoslama mı gireceğiz?
Sessiz gideceğizden kast.
Bodoslama yapamayız burayı.
Bura hangi harita ki?
Aynı aynı de, şey.
Az önceki değil mi?
Aynen.
He.
İndir aşağı. Haydi bakalım.
Ama ama zırhım güzel.
<laughs> Haydi haydi haydi.
Bak. Sen de takım elbiseyi çek bari.
Takım elbiseye gerek yok ya. kırk dokuz olsa yetiyor kanka. Görmüyorlar zaten pek. Ya da tamamen sessiz yapacaksak hadi ben de takımı çekeyim. Haydi suit up.
Yani.
Tamam. Senin niye otuz iki benim otuz beş?
Yarı sessiz mi yapıyorduk biz az önce?
Aynen. <laughs> Haydi go.
Dur, jammer almadım.
Go go go.
Hazırım.
Arkadaşlar az önce e, bir kayıt daha vardı aslında ama çok kötü patladığımız için <laughs> şimdi tekrar deneyeceğiz. Bakalım e, bu sefer yapabilecek miyiz? Ne zaman sessiz gidecek desek kendimizi tutamayıp sağa sola dalaşabiliyoruz.
Kabu Hatun mu?
Hangisi?
I'll wait here. Bonnie'll come rescue you.
Kanka.
Oğlum bu Kim Jong değil mi? Kim Jong Jong. Kim?
<laughs> Bilmiyorum da kadın bu galiba. Sanırım. Her neyse haydi bakalım. Şuradan sakin sakin girelim. Aa dur sen oraya gide dur. Ben şuradan bir kameralara bakayım. Etrafta ne var ne yok. Şimdi kankacığım. Bir kamera dışarıda bak. Şurada. Binanın dışında. Tamam, sen al oradaki adamı. Ee, bir kamera ana girişin kapısı solda. Ee, bir kamera şu arkadan dalacağımız kapının üstünde. Kasanın yanında yok. Orada orayı heh, şey yap tamam. Ee, ne oluyor? Oğlum takım elbiseyle geziyorum. Neye bip bip yapıyor ki?
Tepende kamera var.
Hmm, aynen biliyorum. Şurada. O kanka bak içeri dalacağımız kapının üstünde iki tane kamera var, tamam mı? Baya rahat olacak o. Duydun? Ha, kırdın mı onu? Güzel. Bak şurası var ya baktığım yer. Görüyor musun? Bak baktığım yer.
Görüyorum.
Heh, orada iki tane kamera var. Yan yanalar. Ee, güvenlik görevlileri oraya geliyor. Dikkat et.
Lan ikisi yan yana geziyor bu gerzeklerinde.
Dur. Dur dur dur. Geliyorum oraya, bekle. İfşa olma, ifşa olma. Bu ne? Burada bir şey buldum ben. Bir çanta manta bir şey var kanka arkada.
Ya ben bodoslama gireceğiz diye tüm şeyleri aktif ettim. Şoför möför.
<laughs> Allah seni ne yapmasın. Dur. Taktım maskeyi ben de. Oradalar mı? Biri geliyor sanırım oraya. Önünde kanka. Vur vur. Konuş. Koş koş koş. Konuş sen onunla.
All clear here. Must be someone else on the channel.
Ölünün kulağına fısıldıyorum.
<laughs> Aynen kanka, fısılda kulağına onu. Tamam. İki güvenlik görevlisi kaldı. Üç tanelerde. Ee, ikisiyle de konuşabiliriz şu an. Tamam. Al çantayı. Onu da ha, şunun arkasına at. Ha, şurada bir şey olmaz.
Kanka burada pick-up var.
Oh, gel gel gel. Kanka gel. Gel gel gel. Kanka al al al. Bagaja koyalım. Bagaj açtım. Ha, orada olur. Tamam. Bak bagaj açılıp kapanıyormuş.
Lan ben de girerim ona.
Gir bakayım.
<laughs> Kapat kanka.
<laughs> Kapatıyor mu? Yok, kapanmıyor sen varken. Çık bakayım. Aha. Ama açıldı kapanmıyor ya. Bozduk. Neyse devam. Gel bakalım. Burada yok. Şurada var mı birileri? Yok. Hop hop. Allah. Kanka tam karşıda bir tane var. Bak şimdi şunu bir şuradan çık edip vurmak lazım da.
Aslında dalabiliriz şimdi iki güvenlik görevlisi. Görevlileri vurup hemen.
Jammer'ın var mı?
Var var.
Tamam. Jammer'ı hazırla. Direkt alalım.
Dal.
Dur.
Dal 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 dal.
Girdim.
Dal.
Watch out. Get down!
Kır. Kır kır kır.
Down! Down!
Kameralar kameralar.
Down on the ground!
Tamam. Başka kaldı mı?
Get down.
Yok.
Get down!
Yatın lan yere.
Stay there.
Güvenlik.
Güvenlik nerede?
Güvenlik nerede ya?
Stay still.
Kanka bir tane daha vardı.
Stay down!
Dışarı dışarı çıktı herhalde o.
On the ground.
Bak bak dışarıda birileri var. Sen onları hallet.
Fucking ground. You want to be still or dead?
Ben bunları şey yapıyorum. Şuradan biri gördü. Biri gördü şurada.
Lie on the ground or
Birini hallettim.
Tamam.
move Twitch and be in it.
Konuşuyorum güvenlikle.
Tamam sen konuş.
Lie on the ground or move and be in it.
Dışarıdakilere bağır yere yatın de.
Tamam ben yatırdım onları yere.
Still?
Sıkıntı yok kanka. Daha konuşmayacaklar.
Stay.
Balıklarla uyuyorlar. Şu arkada bir ünlem çıktı ama biri polisi arıyor.
Stay down.
Lan!
Stay still.
Tamam son saniyede vurdum.
This gun ain't a prop, you know. I'm giving you a
Stay!
Gel gel gel.
great story for parties
Tek tek için bağlayalım.
Nobody move, nobody talk, and everybody lives.
here, y'all.
Tahta mı buldun? Güzel, kapat camları. Gerçi pek gerek kalmadı gibi ama.
Get off your phone. Everyone just relax.
Şey bitti.
Stay down.
Ee, kablo bitti bende.
Be over soon.
O emmo falan var burada.
Sit on your hands, hero.
Güzel.
Güvenlik şeyi bağladın mı?
People who stand win the grand prize.
Kasa görevlilerine bağlayaydın ya, anahtar onda bak.
Bullet.
Birini indi.
Come with me!
Tamam al. Başka? Şunda mı?
Anahtarlardan.
People who stand win the grand prize. A bullet. Come on.
Keycard lazım diyor ya. Dur bakayım. Başka nerede kimi ne yaptık biz? Bak burada bir eleman var. Aha keycard kanka. Dışarıdaki adamdaymış.
<laughs> Tamam hadi ikinciyi de yerleştir.
Kanka.
İlkini ben yerleştirdim.
Tamam geliyorum. Arkada biri telefonla şey yapmaya, aramaya gittiydi.
Oğlum boşu boşuna öldü.
Boşuna öldürdük neyse artık. Ömrü buraya kadarmış.
Eyes on the people.
Ne yapalım?
No surprise. Get off your phone. Down.
Bu ne yapıyor lan? Ayağım ayağa kalkmış. <laughs> O bir, bir egzotik bir şekilde uzandı bu.
Ya bağlayamadım. Yok.
Niye yerden kalkıp masaya yattı ki acaba? Ablacığım ne yapıyorsun?
Özel bir nedeni yok.
<laughs>
Bir, sen de kablo talentine ver de altı yedi tane de sen bağla ya.
Kiss the ground.
Aynen. Harbiden lazım.
Fucking lick the ground, motherfucker.
Oğlum bu nasıl bir bankadır ya?
Neyi bekliyoruz? Ha dört dakika otuz saniye.
On the ground.
Daha hızlanmıyor mu bu? C dört ile falan patlataydık. Kameralar kırık zaten. Evet. Arka, dur bakayım şurada ne var merak ettim.
Smart. Listen to the man with the gun.
Gidip bakacağım onu.
Çelik yelek falan olabilir.
Telefon, telefon. Telefon çalıyor, telefon çalıyor.
This is Hillary over at GenSec. Just checking in. Is Barney there?
Dur ben gideyim şuradan.
Stay down.
Çantaya bir bakalım merak et. Aa, kanka biri geliyor. Yat kız yere. Yat kız.
Down.
Stop. Dur dur dur.
Down.
Tamam.
Fatih yapılması gereken yap.
Yalnız
Torba paketle getir.
People who stand win the grand prize.
Bak diğeri orada seni gördü.
yerde.
A bullet.
Yat lan yere.
You can be brave or you can be a
I'm giving you a great story for parties here, y'all.
Kanka sen orayı kontrol altında tut. Arabayla geldiler. Kanka Gensek. Gen Security diye bir yerden geldiler.
Stay down.
Piz, pizzacı mısınız?
Gone.
Nesiniz oğlum siz? Kanka panikledim. Panik oldum, vurdum onları. Allah kanka iki kişiler.
Everyone just relax.
Harun koş.
These radios are too sensitive, brah.
<laughs> Kanka.
They need recalibrating.
Biri de telefonla arıyor. Allah kahretsin.
Lan buraya.
<laughs> Şu, şu pislik aradı. Vurdum kanka, arayan da artık çok geç. Dayan, içeride aksiyon başlayacak.
Oğlum.
Koş koş koş. Tamam, bankanın açılmasına bayağı az kaldı. Kaçarız her türlü buradan. üç.
He.
Hadi time lock.
Alarm çaldı.
Üstüne durmuş. Nasıl susturacağız alarmı? Kanka bir yerde bir ayarı mayarı olmalı.
Susmuyor. Alarm susmuyor.
Ciddi misin?
<laughs> Aynen yakalanmayacağım.
Pick up termal termal drill'i al diyor. Dur. Şeyle matkapla deleceğiz.
Kanka elimde silah yok. Tabancayla mı dayanacağız?
<laughs> Kanka testereyle dalacaksın. İçeride ammo pack var, dayanırız. Dur bekle. Aldım aldım aldım.
Ha sen mi aldın? Tamam, içeride bana ver, daha hızlı açıyorum ben şeyi. Drill'i. Teknisyenim ya. Koş koş koş. Şimdi teknik işleri bana bırakacağım. Gel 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 gel.
Ben de mühendisim.
<laughs>
Down.
Tamam, kurdum. Kaç dakikası var? Bakalım. Da, hemen hemen aynı kanka. Hemen hemen aynı süreye denk geldi. Bir dakika fazladan dayanacağız.
That's a taser.
You need board.
Ya elimde testere var diyorum ben sana.
Kanka. <laughs> Ya tabancam yok mu oğlum? Kafalarına kart mart fırlat, bir şey yap. Dur şu arkadan ahşap tahta nerede? Tahta lazım. Tamam kanka, tahtaları aldım geliyorum, çakacağım. Oğlum arkadan arkadan SWAT mıvat bir boklar geliyor. Dur. Barricade barricade. Tamam, ördüm bir tanesini. Hiç yoktan iyidir.
Kanka kartım bitti.
Ciddi misin? Şey var şurada, ammo pack var. Dur bakalım. Dur makinalıyı sonraya saklayayım ben de ya. Ah polis de solt kanka. Geliyorlar. Dikkatli ol. Kanka zırhlı mırhlı gelmişler. Bu ne, ölmüyor.
<laughs> Taser ya.
Oh oh oh. Bunu onlar istedi kanka. Bunu onlar istedi. Kalkanlı falan geliyor. Dikkat et. Sık sık kafasına. Silah mermisi bitmiş. Al şuradan. Tamam, daha bir tane daha makinalı tüfeğim var. Sıkıntı yok.
Benim hiçbir şeyim yok.
Kanka. <laughs> Hiçbir şeyin yoksa atabildiğin kartların var. Onlara güven. Kalkanlıları ne yapacağız yalnız onu pek bilmiyorum. Arkadan biri gelmiş bize sürpriz falan yapıyor. Bunlar ne oğlum burada böyle? Allah. Kalkanların arkasına geçmek lazım. Kanka şu, şu çok kötü bakıyor.
Kanka e, dip, kalkanlıya dipçik atınca yere düşüyor.
Tamam. Bak yerlerde de mermiler falan var ha. Onları da toparlamayı unutma. E Allah'tan şey kaç? yüz on saniye kanka, dayan. yüz on saniye.
Kanka.
Ne oldu? Ne yaptılar sana? Geldim.
E, gelme gelme sen savun.
I will save you. I will save you. Kanka yardım. <laughs>
Keep shooting! Fucking shield!
Be, çatıyı tamam.
Kanka haydi. O ne oğlum, sniper mı var orada? Tamam. Kalk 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 koş. İçeri içeri içeri. Sağlık paketi var içeride. Yatın lan yere. Oğlum galiba şeyleri de vurdum. Galiba masumları da vurdum o arada. Kanka şu aleti ben bir...
Senin yüzünden parasız kaldım.
Dur dur. Sorun yok sorun yok. Bir milyon para alacağız. Devam devam devam. Kanka buradaki ammo pek bitti. Sende var mı?
<laughs> Lan bir tane bile almadım ondan.
Yok mu? <laughs> Harbi mi diyorum? Şeyi doldurdum. Şu makinalı tüfeğimi doldurdum. Bitti, hepsini yedi.
Beter o.
<laughs> Yat lan yere. Son bir dakikası falan kaldı ya galiba. Ne oldu? Helikopter mi getirdiler? kırk yedi saniye kanka, dayan.
Bakalım.
Bak şurada şey var kanka, yolda. Bu ne? Yolda yeşil bir şeyler var. Bunlar nedir?
Bu da sniper.
Grab the bag. Bu ne? Cage parts. Kanka kafes parçası diyor. Bu ne?
Kafes mi yapacağız? Bir...
Anlamadım ki.
Oğlum bu görevde büyük ihtimal çaldığımız malzemelerden kafes inşa edeceğiz. Keçi görevi gibi.
Sniper down.
Ciddi mi diyorsun? Tamam al al.
Bak ben sana söyleyeyim.
Koş koş koş. Ha şey, helikopter için kanka bu. Tepede bir sniper vardı.
Aynen keçi görevindeki
Vurdum.
Got that fucking sniper.
gibi.
Bir tane de şurada var. Onu da vurdum.
Sniper down.
Ee, attım. Tamam. Hepsini kurduk mu?
Aynen.
Tamam süper. Ne oluyor? İçeriye girmişler ya. Hadi koruyorum ben seni. Kanka dayan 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 dayan. Her yere şey trip mine'lar falan döşüyorum. Allah içeri daldılar. Kalk. Şarjör değişiyorum. Tamam kurtardık elemanı.
Sana güveniyorum.
Hayırlısı be kanka.
Koru beni köle.
<laughs> Dayan dayan haydi. Kanka olanı alalım.
Bak.
Kaçalım elimizden geldiğince. Of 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 şunlara bak. Tamam avuçluyorum ben birazını.
Kanka kafaya sniper yedi. <laughs>
Ne?
Kafaya sniper yedi.
Kanka neyse senin payını çocuklarına yollarım ben artık.
Dur lan ölüyken kafesleri açtım.
<laughs>
<laughs>
Ah, bunun mermisi bitti. Kanka son kırk dört mermimiz, haberin olsun.
Kimin sayesinde acaba?
Kanka tamamen çocuklarımız içinde. Bu ne lan? Ç- İyi iyi patlıyorlar en azından. Ben çıktım arkaya, paketi götürüyorum.
Götür götür, ben geliyorum birazdan.
Nereden vuruyorlar lan? Oğlum çatılara falan çıkmışlar. Soldan da sıkıyor. Adiye bak. Oğlum bir yerlerden bir yerlerden sıkıyorlar ama tam kavrayamadım olayı. Ay!
Kafesin içine gel. Ben paraları atacağım sana dışarıya, sen şey gömeceksin.
Tamam. Tamam hadi.
Lan biri bana mı vuruyor?
Got the taser falan diyor.
Lan önümde bot öldü lan.
Şeli. Ne? Kanka boş ver, boş ver onu.
Bot öldürdüler.
Botu boş ver. Çocuklarını düşün. Kalkanlılar var. Onu da vurdum. Oğlum bir yerden sniperlar yardırıyor bize ama şu sniper mı? Değil galiba. Oğlum bota iyi tarıyorlar ha yanımdan harbiden. Of.
Oğlum kurduğum paraları alacaklar herhalde bunlar.
Ay. Oğlum var ya bir vuruyorlar bana. Kanka yattım yatacağım. İçeri kaçmaya çalışıyorum. Yattım. Harun yattım yere.
Bekle, seni bot kaldırır ya.
Hayırlısı kanka. Ha vurdum sonunda. Kanka yardım lazım. Harun. Harun. Oğlum bot kaldırmıyor beni, ölüyorum.
Kalkarsın ya.
Öldüm. Kanka galiba öldüm. Kastediğin beş, dört, üç.
Aha ben de öldüm.
<laughs> Kanka.
<laughs>
Dur ne yapıyor? Bu dur bot kaldırsın. Hadi ben gittim kanka.
Bekle.
Ben gittim.
Süre verdi mi?
Ee, dört dakika otuz saniye.
Hallederiz. dört dakika hiçbir şey.
Tamam. Haydi haydi haydi. Çal çal çal. Mallara odaklan mallara.
Ya, altı üstü bunu yapacaktın ya.
Kanka şey yap. E, malı koy. Kaçabiliyorsak kaçalım.
Kanka almasını bekliyoruz bir de.
Tamam malları koyalım ki gelsin. Raise the balloon diyor kanka, şeyi yükselt. Ee, balonu yükseltmemiz gerekiyormuş. Yükselt ki süre başlasın.
Mantıklı.
Aynen. Koş koş koş. Sniper'lara dikkat et. Çatıda.
Elimdeki silah da bir güzel ki biliyor musun?
Ben de onunla vuruyorum kanka. Boş ver salla.
Sniper down.
Bak bir tane de şurada lazerin geldiği yöne bak.
Bak arkanda, arkanda kanka çok kötü vuracak o sana. Kafanı yukarı kaldır. Sol. Ha. Aha sen de mi?
Ne vurdu lan?
Kanka bota kaldık galiba. Bot dayan bot. <laughs> Kanka. Kanka Bonnie, Bonnie'nin insafına kaldık da o da mübarek adam. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Ne yapıyor oğlum adam? <laughs>
<laughs>
Adam kendini açtı Bonnie.
Bu maskenin altında etten fazlası var ya.
Aynen.
Geber! Geber! Gebermeni istiyorum! Neden ölmüyorsun?
Bu maskenin ardında etten fazlası var. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.
Ha, aynen. Abi de elektrik. <laughs> Aha. Ne oldu ona?
Sonunda öldü yani.
Niye lan?
<laughs> Bu da dayanamadı.
Oğlum. Yalnız ne can varmış adamda be. Of.
Bot dedi ki yapacağınız işi dedi.
<laughs> Vallahi.
Ben gidiyorum.
Of, aynen.
Ya bak bu görevde yedi sekiz tane rehine buldum. Zaten alacağım üç yüz K bir şey.
<laughs> Kanka çok kötü patladık ya. Neyse. Evet arkadaşlar görev fail oldu. Ee, Bondetta'mız da dayanamadı. Artık onun adı Bondetta. Ee, o da dayanamadı. En son o da öldü ne yazık ki ve quest sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Her ne kadar biz paramızı alamasak da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.